Çelik Kubbe, Türkiye'nin hava savunma kalkanı. Türk savunma sanayi, ülkemizi havadan gelecek saldırılara karşı korumak amacıyla Çelik Kubbe adını verdiği bir bütünsel hava savunma sistemi geliştirmiştir. İşte bu projenin detayları. Çelik Kubbe nedir? Çelik Kubbe, hava savunma sistemleriyle donatılan bir koruma kalkanıdır. Katmanlı bir yapıya sahiptir ve entegre olarak çalışan hava savunma silahları, radarlar, elektrooptik sistemler, haberleşme modülleri ve komuta kontrol istasyonları içerir. Yapay zeka desteğiyle hızlı ve etkili kararlar alınmasını sağlar. Türkiye'nin hava savunma alanındaki beyni olarak düşünülebilir. Gökvatan'ın dört tarafını kapsayacak şekilde tasarlanmıştır. Çelik Kubbe'nin özellikleri. Aselsan tarafından geliştirilen Çelik Kubbe, çeşitli hava savunma sistemlerini entegre bir şekilde çalıştırır. Bu sistemler arasında Korkut, Hisarya, O Gökdemir, Göker, Gökberk, Hisaryo O ve Siper gibi önemli savunma sistemleri yer alır. Teknolojisi sayesinde tüm Türkiye'nin korunmasını sağlar ve görüntüler gerçek zamanlı olarak harekat merkezine iletilir. Demir Kubbe ile karşılaştırma. İsrail'in hava savunma sistemi olan Demir Kubbe, Türkiye'de mevcut değildir. Çelik Kubbe projesi, Türkiye'nin kendi ihtiyaçlarına uygun yerli ve milli teknolojilerle hava savunma sistemini üretmeyi amaçlar. Projenin ilk adı. Çelik Kubbe projesinin ilk adı Gök Kubbe olarak düşünülüyordu. Ancak daha sonra projenin adı Çelik Kubbe olarak değiştirildi.